Olabilir. Sivil toplum kuruluşları neden? Birliğin, beraberliğin merkezi BBNTürk, hızlı, tarafsız, ilkeli habercilik anlayışıyla TV Plus 68. kanalda yayındayız. Haberin merkezinden ayrılmayın. BBNTürk TV.
Yerleşik hayata geçişi simgeleyen duvar resimleri, heykeller ve birçok sanatsal öğe yer almaktadır. İnsanlığın köylerden kentsel hayata geçiş sürecinin en özel gösterge ve kanıtlarından biri olan Çatalhöyük, UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır.
Üretimin başkenti Konya'dan yepyeni özel organize sanayi sitesi yükseliyor. Erser, Göymen ve Kavaf Holding ortaklığıyla Türkiye'nin en modern özel organize sanayi sitesi inşa ediliyor. Siz de GNC Özel Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yerinizi alın. Cazip